Başlatayım. Çekmeye başladım. Hayır abi erken. Erken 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 deri geçiyor. Hayır hayır başlama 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 başlama.
Başlamayacağım abi.
Başlama.
Yerimi alayım.
Evet, Amasya'dan merhabalar. Şimdi bugün sabahta Amasya Yassıçal avımızı yapmak üzere Samsun'a gelen ekibimizle yola çıktık. İşlerimizin ışığını bir yakabilir miyiz Mehmet Bey? Arkayı yaksın hocam. Evet, Mehmet Bey'le ava gidiyoruz. Mehmet Bey, inşallah bir şey çıkar mı?
İnşallah.
Nasip.
Biz nasip bekliyoruz.
Hocam bu konudaki... Ha.
Çok ümitliyim. Kesin bir şeyler var.
Hadi inşallah. Mustafa Bey?
İnşallah bir şeyler olacak. Herkese bol şans.
İnşallah. Evet Mehmet Bey, sizi karanlık almıştık.
Çünkü Mehmet Çıkmama şansı yok.
Mehmet Bey şanslı ve uğurlu avbayimiz. Naçallar Av Mehmet bize bugün bir şeyler çıkacağına dair garanti veriyor. Amasya'dan merhabalar. Amasya Yassıçal köyündeyiz. Samsun'dan gelen misafirlerimiz var. Onlarla bir domuz avı planladık. İnşallah güzel bir av olur. O arkadaşlarımızla da tanışmak nasip oldu. Onlara da bir av yapmak nasip oldu. Abi ne diyorsun?
Vallahi bakacağız bugün. İnşallah domuz bol dediler. Kazasız belasız bir av yapmayı planlıyoruz. Hayırlısıyla bakalım.
Hasan, bizi sen davet ettin. Sen ne diyorsun kardeşim?
İnşallah bugün kokunu kazıyacağız.
<laughs> Tabii herkes belgeli avcı. İçimizdeki avcılarda belgesi olmayan yok. Dediğimiz gibi belgesiz ve takosuz avlanmak doğru değil. Biz ona katılmıyoruz. Ancak burada MAK'ın da bir karar alması lazım. Domuzlar çok aşırı çoğaldı. Çiftçilerimize zarar veriyor. Sadece domuz avı için takozun kaldırılması ve domuz avında 3 kotasının kalkması lazım diye düşünüyorum. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru söylüyorsun.
Hocam siz bir şey diyorsunuz mu?
Doğru.
Ya aynı zamanda tehlikesi de var. Azılı domuza denk geliniyor. 3 fişekle mesela düşürülemiyor.
Düşüremiyor değil mi? Yani. Öyle bir sıkıntısı var. Hayırlısı olsun. Herkese rast gelsin. Rast gelsin.
Evet, rast gelsin.
Evet, şimdi ekipler araca biniyor. Yassıçal köyümüzde, köyün merkezinde Atatürk büstümüz de var. Şimdi herkes duramıyor. İstihbarat sağlam olunca. Mehmet Bey! Ben de Mehmet Bey'in hayatında bir tane domuz vurduğunu görmemişim. Mehmet Bey?
35.
Yok, anasının fotoğrafı.
Yaşını söylüyor. Bakacağız.
Ha, yaş.
Göreceğiz, bakacağız.
Tamam, Turanga'ya diyorsun yani. Hadi hayırlısı olsun bakayım.
Biz abi sırt boyunu buradan böyle yukarıyı keselim. Aşağıyı da tekrar adam gönderelim bu dere boyuna. Bu sırtı da keselim böyle.
Mesela burada bir tane adam bulursa
Yani yuvarlığa alalım.
Aynen. Hadi ne yapıyoruz?
Abim burayı o kadar bilemez. Ava girmediği için burayı komple yuvarlığa alalım. Değil mi?
Hasan.
Bence de.
Aynen.
Hasan.
Bu domuz sıkıştı mı her yerden atar kardeş.
Evet.
Bu
Nereden atacağını... Şimdi karşıya arkadaşlarımızı gönderdik. Buradaki bekleyen arkadaşlar.
Şimdi şurayı kestik. Köpekleri saldılar. Köpekler havlamaya başladı. Şu karşı yamaçta da iki de arkadaş var yolda. Şimdi bu bölgeden inşallah gelmelerini bekliyoruz. Gelirseler burası daha hakim diye buraya çıktık. Bakalım ne olacak.
Aşağı iniyor. Al, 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 al. Domuz haberi geldi bak. Tam köpek var. Köpeğin altında domuz. Hadi hadi.
Aşağıda. O tarafa dönüyor ha.
Komşu atamadık ya salak gibi lan. Gidiyor mu hoca, gidiyor mu? Lan.
Hocaya dikkat edelim ama onlar bu tarafa doğru sallıyor.
Şu tüfeği abi, tüfeği abi, tüfek, tüfek, tüfek bana ver.
Bu tarafa sallamasınlar.
İhsan Hoca karşında, İhsan Hoca karşında.
Sonra duymuyor ki.
Yaralandım mı? He, ön bacaktan aldı.
Aha! Abi dur, önümüze çıkıyor. Hocaya dikkat et, hocaya dikkat et. Arkaya dikkat et.
Sus, tamam sus, konuşma.
Arkaya dikkat et. O tarafa dönüyor ha.
Lan şurada atamadık ya salak gibi la. Gidiyor mu hoca, gidiyor mu? Lan.
Hocaya dikkat et dedim ama onlar bu tarafa doğru sallıyor.
Bak köpeği gördün. Ya yaralı yaralı domuz. Burada biz yaraladık onu da düşüremedik.
Aha.
Ha geri döndü.
Yukarı çıkıyor. Git abi dur.
Peşimden gel, peşimden gel sen. Şu çamlık sürülecek. Burası baraj göleti. Karşıdaki de dağın tepesine kadar bu alanı komple kestik. Eğer şuradan gelir de atlarsa barajın üstünden şuradan şuradaki çamlığa geçer diye düşünüyoruz. Böyle bir şey olursa da orayı süreriz diye burada yerimizi aldık. Evet, şimdi süreklerimiz sürmeye devam ediyorlar. Her taraf kesildi. Bakalım nasip. Sabah bir tane vurmak nasip oldu. Diğer arkadaşlar da bir tane vurdular. Şu anda 3. Kaç olur bilmiyorum.
Ah! Yine tekerle bir vuruş. Yine köpeklerin çok uzun mücadele sonunda domuzumuzu aldık arkadaşlar. 2 saat oldu, 2 saat. Yaralıydı.
Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. İyice
Evet. Arkadaşlar sabah da demiştim. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir tekleme. Evet.
Haydi Tommy. Hadi oğlum. Hadi.
Abi bak buradan da abi. Abi.
Şimdi bu domuz geldi aşağıdan yukarıya doğru. Bu domuzu arkadaşlar vurdular. Birazcık ufak ama yine iş görecek bir domuz. Yukarıda da var 3 tane. Toplam 7 oldu şimdi. Ama çok büyük bir sürü vardı. Sürü gitti.
Başlatayım. Çekmeye başladım.
Erken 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 dere geçiyor. Hayır hayır, başlama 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 başlama.
Evet Mehmet abi.
Durdular. Bir tanesi önümde gidiyor. Bak da tepeye çıkacak. Ta yukarıda. Duruyor. Bak gidiyor yukarı, gördün mü?
Oradan kalktı, oradan kalktı. Onu boş ver.
Sürü burada, sürü burada. Sürü durdu. At çırpınıyor orada. İndir Mehmet abi onu.
O yaralı.
Hadi abi.
Onun ilerisinde de var. Tarlaya çıkacaklar.
Bak çıkıyorlar tarlaya abi.
Koyunlar yaralı ya.
Tam önüne vurdum Mehmet abi la. Bir tanesi indi. Hidayet abi indirdik, bir tanesi yuvarlandı aşağıya.
Ya ben çok yuvarladım ya.
Mehmet abi yukarıdan bir tane indir. Bak yukarı çıkıyor tam Mehmet abi. Bak abi arkada bir tane var Mehmet abi. En arkada. Yavaş gidiyor. Al abi. Mehmet abi.
Vurdu lan. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı mı?
Arkada attılar. Aferin oğlum bana. Hadi. Al oğlum.
Evet arkadaşlar, sürü geldi. Bir tane vurabildik. Tek atış yaptık ama güzel bir dişi domuz.
Al oğlum, al oğlum, al oğlum. Ateş, ateş, ateş.
Şimdi abimiz bu domuzu bizim aşağıdan gelen barajdan gelen sürünün domuzunu vurdu. Biz de önünü kesek diye arabayla geldik ama yetişemedik. Kaç tane attın abi buna?
3-4 tane attım.
Yıkılmadı değil mi?
Yani yine de kaçmıyor.
Çok güçlü bir hayvan, evet. Eline sağlık. Sürü karşıdaki direklerden şu direğin eteğinden gitti. Orada 3 tane de orada var. 4. 3 de biz aşağıda vurmuştuk. 7 oldu. Şimdi onların videolarını çekimlerini alacağız. Bu sürüden ayrılmış. Buradan şuradan gelmiş tek başına. Böyle buradan tam şuraya çıkarken arkadaşımız vurmuş. Şuradan yuvarlanmış. Yuvarlandığı yer belli. Evet şimdi.
Biraz yanlış oldu. Arkayı.
Susun, sessiz olun. Köpek geliyor, sessiz olun. Köpek geliyor, sessiz olun. Köpek geliyor. Oo, bu iyiymiş bak. Evet, bu bayağı bir Evet. Şimdi bu yine iri bir anaç. İşte bunlar 10 yavru, 12 yavru, 15 yavru yapabiliyorlar. Az önceki ateş ettiğimiz sürü buradan geldi. Şurada da yıktık iki tane de. Ondan sonra sürünün peşine koştuğumuz için onların yerini kaybettik. Şimdi onlara bakmaya geliyoruz. Bakalım bulursak çekeceğiz şimdi. Şuradan yuvarlandılar. Ormandayız. Bir tane de yaralı var herhalde de. Köpek onun başındaydı, aldı. Götürdü mü ne yaptı anlamadık. Düşen ikinci domuzumuz burada. Onu da bulduk. Şu aşağıda görünüyor. Evet, köpeğimiz de başında. Burada bir tanesi de yaralıydı. Nereye gitti onu bilmiyorum artık. Ona da bakacağız, bulacağız inşallah. Domuz da şuradan geldiler. Kan ağacın üzerinde de belli. Şöyle. Bu hayvanlar şuradan geldiler. İlk şuradan ateş ettik. Hayvana şu yamaçta ilk kan şuraya düştü. Sonra buraya böyle fışkırıyordu kan. O arada zaten köpek de yoktu arkasında. Köpek olmadığı için domuzdan geldi. Sonra da fark ettik. Kamerayı açmaya fırsat bulamadık. Ve bu da buraya düştü. Peşlerine koştuk. Bir tane de yukarıya yıktık. Hayır. Evet. Köpek de kafayı yedi.
Şimdi diğer bir tane daha var. Onu da bakıp bulacağız. Bu da bayağı güzel bir anaç. Şurada atılan domuzlar şuradan gelmişler. Şöyle bu ağaca sürtünerek buradan şuraya da kan dökülerek buradan şöyle yukarıya doğru gitmişler. Şimdi buradan bu domuz buradan dik çıkmış. İlk kurşun alan domuzlardan birisi bu. Geç kardeşim. Şimdi aşağıya da bakacağız. Şu yamaca karşıdan yamaca atıldı. Şu yamaca.
Abi domuzlar şuradan böyle geldiler. Şöyle sürü.
Ha, indikleri karşıda daha bak ağacın dibinde. Dur göstereyim ben sana.
Şuraya, bak şurada. Biz domuzları önce şurada attık. Şöyle geldiler, sonra burada da attık domuzlara. Şurada çamında dalını
Bak, domuzların indiği yol burada.
Şurası.
Evet. Şimdi orada da kalan var.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet, azılara bak. Aferin. Comba comba. Azılara bak lan.
Avda bir ATV'ci ekibimiz var. Az gez, az az. Bugün ATV'ciler av alanlarımızda gezideler. Elik elik. Evet, şimdi misafirlerimizin bir kısmı ta Ordu'dan geldiler. Ordu'ya gidiyorlar. Kardeşim elinize emeğinize sağlık. Arkada bir arkadaşımız daha var. Güle güle gidin, yolunuz açık olsun. Şimdi diğer arkadaşlarımız da hafif yollu yiyinti yapıyorlar. Bunlar da Samsun ekibi. Ordu'dan yakın ya. O yüzden şeydeler. Bunlar yemek başındalar.
Dünya abi Avrupa 5'ini atıyor.
Evet, bugün Amasya Yassıçal köyünde yapmış olduğumuz domuz avımızı bitirdik. Saatte 4-4.30 civarı. Şimdi gideceğiz. Ordu'dan ve Samsun'dan gelen ekibimiz var. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlara öncelik verdik. Onlar bizden biraz daha fazla atış yaptılar ama yine 1-2 bize, 1-2 onlara nasip oldu. İlker Bey de o grubun önderi diyeyim. Kaç tane vurduk kardeşim toplam?
Toplamda 7 tane domuz elimize geçen. Yaralıları saymıyoruz.
Yaralılar yok. Düşen bizim, giden onların.
Evet.
Hasan kardeşim sağ olsun davet etti bizi.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Davetine icabet ettik. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel, daha zevkli, daha keyifli avlar yaparız hep birlikte.
Samsun'da da dostumuz olmuş oldu.
Evet.
Yine Naçalar Avbacı'nda Mehmet burada, Ramazan kardeşim, ismini bildiklerim yine Ramazan, İhsan Hocam, Hasan kardeşim, abi.
Ahmet.
Ahmet. Buranın yarısı Hasan, yarısı Ramazan. <laughs> Gerisi tek tük. O yüzden Amasya'dan saygılar, sevgiler.